Herkese merhabalar. SyroBell kanalının değerli izleyicileri. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız bugün. Bugünkü videomuz çok ilginç bir video aslında benim için. Yani bu plugin'i fark ettim, fark edeli FL Studio kullanma biçimim değişti. Son gelen güncellemeyle bu mikserde kanal silebilme işlemleri falan da geldi biliyorsunuz. Kanallar artık daha rahat ekleniyor, daha rahat siliniyor gibi güncellemeler de geldi. Onunla birleşince muazzam çalışan bir şeye döndü. FL Studio kullanım biçimlerim değişti diyebilirim. O yüzden lafı uzatmadan bu plugin'i size hızlıca tanıtmak istiyorum. Ücretli bir plugin. 20 dolarlık bir ücreti var şu anda bildiğim kadarıyla. Ben bunu indirimli falan yakalarım diyorsanız kesinlikle kaçırmayın. Çok güzel bir plugin. Zaten diğer grup arkadaşlar için hiçbir şekilde yorum yapmıyorum. Hemen erişirim ben diyen arkadaşlar da vardır eminim aranızda. Tercih tamamen sizin, hiç problem değil ama bir şekilde kullanın bu plugin'i. Geldik bilgisayara. Rolling Sampler ne yapıyor? Rolling Sampler aslında hiçbir şey yapmıyor. Rolling Sampler yazalım. Şimdi açtık, pluginimiz bu. Ve bir tane bir şey akıyor burada. Aslında normal sizin akışınızda devam eden, sizi takip eden bir program. Şimdilik şuna tıklayalım ve detach yapalım. Sürekli ekranda kalsın. Şimdi projeyi hiç ellemiyorum. Direkt olarak FlexBase'de ilk açılan ne geldiyse bir ona bakalım. Gördüğünüz gibi siz ne çalarsanız çalın onun direkt olarak bir ses dalgasını çıkartıyor. Mesela sonrasında bu ses dalgasının alanını seçip tutup sürüklediğiniz zaman size bu sesi WAV olarak veriyor. Muazzam bir şey. Gerçekten çok kullanışlı. Bununla yapabileceğiniz senaryoların haddi hesabı sınırı yok. Muazzam bir olay. Ve çok fazla prodüksiyon tekniğini size açıyor aslında. Şimdi burada ilk başta baktığınız zaman WAV çıkarttın, ne yaptın ki gibi gelebilir. Ama FlexBase'im tamam açık. Ben bir tane Decapitator atıyorum. Drive'ını inanılmaz köklüyorum. Ne oldu bu ses? Parçalanan bir ses oldu. OTT'de attım bir tane. Bak sonunda bir küçük nokta var. Yakalıyor musun onu? Şöyle bir alalım sample'ı. Bir bakalım. Şura. Bak şurası. Çok güzel. Burayı artık ben net şekilde ayırabilirim. Hatta bunu biraz abartalım. Tekrar FlexBase'i seçelim. Duydunuz sesi. Bir tane daha, hatta şu arkadaşı atıp biraz daha sıkıştıralım bunu.
Evet, muazzam bir ses elde ettik sonunda. Böyle white noise'la karışık bir şey. Gördünüz. Şu alanı istiyorum ben. Artık bu sese otomatikman sahibim ve bu sese ne istersem yapabilirim artık. Örneğin işte bir parametrik, hatta bir Pro Q atalım. Bunun sub bass'ini bir keselim. Şöyle. Sonrasında işte şuraya bir peak yapalım. Şuraya da bir notch yapalım. Böyle şekilli şüküllü hareketlerimiz olsun. Gördün, ses hemen nasıl değişiyor. Aralarda kullanabileceğin, mesela dubstep'in aralarında filler var. Fillere kullanabileceğin hemen çok güzel bir ses elde ettin. Bambaşka şeyler yaratmanı sağlar. Veya farklı bir senaryo. Bu işte sese reverb uyguladın. Valhalla Vintage Verb diyelim. Hatta biz şu 5. kanalı uygulayalım Valhalla Vintage Verb'ü. Ama bu reverb'ü sürekli kullanmak istemiyorsun. Sadece bir seste kullanacaksın. Şöyle şeyi tekrar seçelim. Flex Bass'i. Devam ediyor kayıt, görüyorsun. Elde ettiğim kaydı aldım, sürükledim. Reverb'lü halini bir kere kullanacağım projede, değil mi? Tekrar bir kanal oluşturmama gerek yok. Onun için otomasyon yazmama gerek yok. Reverb'lü halinin çıktısını alıp oraya koyduğum zaman iş bitti. Muazzam bir plugin. İnanılmaz hızlandırıyor her şeyi sizin için. Ben bu plugin için gerçekten çok çok heyecanlandım. İlk yani aldığımdan beri inanılmaz bir şekilde kullanıyorum. Hatta en son çektiğimiz ücretsiz plugin videomuzda YouTube'da yayınladığımızda size projemizi göstermiştim. Raise Them Up'ı. Şimdi bu projeyi ben Instagram'da ilk paylaştığımda her taraf sample gözüküyor. Arkadaşlarım bazıları mesaj atmış. İşte sample kullanarak müzik yapıyorsunuz, şöylesiniz, hiçbir şey anlamıyorsunuz prodüksiyondan, ses üreticiliğine ne oldu, kendi yaratıcı... Abi seslerin hepsini ben yazdım. Sadece bu teknikle, Rolling Sampler'la direkt olarak WAV olarak dışarı çıkıp tekrar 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 bounce alma zahmetinden kurtuldum. O kadar hızlı ve efektif ki. Bütün sesleri ben yazdım aslında o projede. Her şeyi bana ait. Hadi birlikte bir bakalım. Şöyle gelelim mesela. Bak ne olmuş? Serum'dan almışım. İşte şu mesela benim yazdığım bir ses değilmiş.
Bu gerçekten kullandığım bir şeymiş. Ama mesela şuraya bak. Gördün mü? Bunu çıktı olarak almışım. Veya mesela snare'imize bakalım. Bu aslında 3 tane sesin üst üste birleşimi. Ben bu 3 sesi ayrı ayrı kompresleyip sıkıştırdığım bir kanal oluşturdum. Sonrasında ne yaptım? Çıktısını aldım. Yani şöyle yeni bir tane playlist oluşturalım. Mesela şurada göstereyim ne yaptığımı. Bir tane snare, hip hop snare. Mesela şu. Evet. Sonrasında şu arkadaşı aldım. Sonra dedim ki bunun başını kullanmayacağız. Bak, farklı bir rezonans elde ettim. Bir de işte bir tane white noise'a ihtiyacım var diyelim ki. Rolling Sampler'ım zaten burada aktif olarak hali hazırda açık. Bir tane işte serum açalım hızlıca. Şunu kapat. White noise'umu aldım. Buraya attım. Zaten sesi birazcık düşük. Bunu normalize edelim. Tamam. Ne oldu? Buraya koydum. Şöyle sıkıştırdım. Sonrasında bunun da sesini kestim. Ve şöyle bir dalga çizdim. Sonrasında bunun da sesini kıstım iyice. Ne oldu? Bu üç ses birleşti ve ben otomatikman burada bir sample elde ettim. Birebir aynısını elde ettim. Muazzam senaryolar gerçekleşebilir. Çok güzel bir plugin. Kesinlikle alın, kullanın, kullandırın. Bu videoyla ilgili bir yorumunuz varsa veya FL Studio ile veya herhangi bir şeyle alakalı bir yorumunuz varsa yorumlar bölümünüzde bekliyorum sorularınızı. Seve seve cevaplandıralım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bu videoların izlenmesi açısından, daha çok kitleye ulaşmamız açısından beğenileriniz çok çok önemli. Lütfen onları esirgemeyin ve yapıştırın bam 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 şeklinde. Sizleri çok seviyorum. Umarım bu video sizin için farklı bir bakış açısı açmıştır. Sizin için farklı bir alan oluşturmuştur. Umarım faydalı olmuştur. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu arada gördüğünüz üzere daha önce bundan bahsediyordum. Daha hızlı videolar gelecek derken bam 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 bundan bahsediyordum. Bundan sonra böyle. Umarım alışırsınız. Görüşmek üzere.